Darkin kardeşlerimi bulduğumda barış diye bir şey kalmayacak. <laughs>
Bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Saycalı.
Merhabalar.
Alt koridorda Mert kardeşimle beraber oynuyoruz.
Çankırılıyım. <laughs>
Karşımızda Miss Fortune'la Brown var. Bizde Karma Jinx. Orta koridorda Onur Reis, ormanda da Batu Reis.
Hannover Krallığı diyor.
Operasyon başlıyor Allah nasip ederse.
Fake var mı?
Hazırsanız
Abi
Ne
başlayalım mı oyuna?
Bulamıyorum ya.
Ha İsmail abi.
Neyse.
Vallahi bir tık sıkıntı yani.
Çok gizli bir şey. <laughs>
Karşı taraf bizi biraz zorlayacak ama biz gerekeni
Hannover Krallığı. Abi bu.
Hocam bence Mosla canım.
yaparız ya. Biz
Beni bayağı bir zorlayacak ya. Bir de adamın ana main'i yani galiba bu.
Gölge
50 tür filme girip çıktık biz ya. Biz neler gördük.
50 filme girdik çıktık.
Abi burada güven beyim var.
adalar.
Her tur 20 kill alıyor baba, sakin ol sen.
Fate var karşımızda. Fate.
Yalnız Jinx'in de ben öbür kostümüne alıştım var ya, bu biraz böyle tuhaf geldi bana.
Hocam duydun mu?
Aa ben itim gidiyorum anasını satayım.
Yok hocam duymadım.
Hocam gölge adalarlıymış. Yani
Orada nere?
Anamın amında.
falan hocam akrabasın orayla.
Ha.
Gölge Adalar'la ne alakası var onun?
Ama ne? Öyle yazıyor abi vallahi lol.
Vay be.
Allah Allah.
Bana Onur abi biliyor musun? Yardım etmiyorlar ikisi de.
Gölge Adalar dediğin şey Yorikler.
Bizim
Aha geliyor.
Onur abi gördün değil mi?
Aha gelsin abi.
Ha. <laughs>
Hep deriz ikisini oyun sonu.
Aha.
Bizim Zed'de mesela şeyi.
Aha. Gördüm. Tamam. Sıkıntı yok.
Bizim Zed'de Çorumlu.
Daha geliyor.
Çorum adamı. <laughs>
<laughs>
Çorlu. <laughs>
Ben gidiyorum zorundayım.
Hı, benziyorlar adam.
Abi deneyeceğim onları tekrardan. Dur ben bozacağım onların base'i.
W. Oy.
Tamam.
Ben geliyorum oraya.
Abi oynarız biliyor musun?
Geliyorum ben.
Kaçtı Jinx.
Geldim.
Aa şey Miss Fortune'a.
Kaçtı kaçtı. Onu oynarız. Flash'ı vardır.
Ama Fate burada. Asiktir.
Oynarız oynarız.
Çıktım geri.
Çıkıp bence oradan.
Fate geldi.
Allah.
Sıkıştık abi. Bak.
Oh.
Flash atın varsa.
Yok yok, sıkıntı yok.
Geliyorum ben de ama.
Kara köpek seni.
Ah flash attım bir de.
Kara köpek seni.
Bir daha başladık.
Geldim geldim geldim. Yarı yarı. Oyna oyna. Gel buraya. Ama.
Ben yetişemiyorum.
Olsana.
Bir kere daha vursanız şey atacağım onu.
Lan gelsene.
Ah yetişmedi. Gitti ama Onur helal be.
İşte bu.
Çok güzel başladık ya.
Tam bir adamı öldürmek için 50 tane şey attık. <laughs>
Lan ben flash attım. Tutuştur attım. Allah ne versin. <laughs>
Benim canıma bak abi, her şeyimi ben de attım. <laughs> Şimdi ormana da geç kaldım amına. <laughs>
Ama yok, iyi başladık ya. Ben özellikle kendi adıma söyleyeyim.
Sağlık olsun hocam. İyi başladık. Allah başladık.
Ama harbi çok iyi başladık.
Elinize sağlık.
Yani siz iyi başladınız da <laughs>
İyi erkenden bot olarak erkenden onları almanız çok iyi oldu abi.
Ben şöyle
bir de 2x ya dayı. Erkenden 2 kill efsane.
hemen gideyim, ben bir eşya alayım geleyim.
Ne vurduk abi?
Ben bir kaybolmam yemek götüreyim geleyim.
Tamam abi ben.
<laughs>
Tamam, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Tecavüz ke.
600 mü yapsak?
Ben bu Braum'u alırım ya. Bir ulti Q tutuştur. Tamam Allah bereket versin.
Ettim gari. Alacağım abi. Ah be. Helal abi.
Uğur abi selamünaleyküm.
Helal abi.
Yetmedi ya.
Ah be. Olsun iki. Flash ve bariyer aldık abi. Çok iyi.
Şu an yerde orospunun çocuğu. Yani.
Helal abi.
<laughs> Güzeldi.
<laughs> Sakla sakla.
Helal be.
Ah.
Kara köpek seni.
Yok.
Bariyerim var, ayıpsın.
Oy.
Avrupa yaradı bize ya.
Tamam.
Ne Avrupa'sı arkadaş?
Avrupa'ymış kardeşim.
Anasını avradını sikeyim.
Tamamen Avrupa.
Tamamen Avrupa operasyonu.
<laughs>
Kalıcı düzen var abi. <laughs>
Yok yok, aynen öyle ya.
Lan abi. Dönelim mi abi? Yoksa kuleye şu hiti şeyi alalım istersen.
Olur. Tıklıyoruz. Bu bana Q deneyecek.
Alamadık gibi.
Denemedi. Aldık galiba ya. Milyonları vurunca gelecek bize. Gelmedi. Sağlık olsun. Aha.
Ah.
İşte şimdi korurum seni.
Kaç abi sen kaç sen kaç ben tutuyorum.
Mert sen adamsın ya. Gel gel gel.
Abi. Öyle önemli değil.
Güzel. <clears throat> Görevini iyi yaptın asker. <laughs>
<laughs>
Dit canla Zed'in yanına yaklaşmaya çalışıyorlar, ben anlamadım.
Evet.
Şunu yapayım ben, böyle daha iyi.
Türk olmam ihtimalim var mı ya?
<laughs>
Yok Arap'ım de.
Hayır Çerkez'im.
Yalnız TF burada yok.
<laughs>
Dikkat edin abi.
E var dendi.
Aşağı doğru iniyordu en son.
Görüşü kırdı zaten onlar. Büyük ihtimal buradan geliyor.
Aa burada yardım var mı?
Geliyorum hocam.
Geliyorum.
Batu geliyor.
Dal dal dal. Geliyorum Batu sen dal.
Bizimkiler de oradalar yalnız, dikkat.
Öldüm ben.
Ah ben çaldım ya. Tüh.
Allah'ım. Çıldıracağım ha.
<laughs>
<laughs>
Demiş ki
Bekledi beni.
Yampiri de bize fake atıyor. Anasını satayım.
Evet evet.
Güzel.
Uslu uslu oynayalım. Dermişim.
So good.
sen daralı sen ya.
Şunu aldım, alamadım da.
Yalandan. Bir kolpa yakayım araba.
İyi, Nahçıvan yazsaydım.
<laughs>
Azerbaycan alma. Herkese yarak gönder Allah.
<laughs>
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 Yarakları alalım, sokağa çıkalım.
Şeyde var ya Türkmenistan'da Türk Yaraklı Kuvvetleri.
Herkese.
<laughs>
<laughs> Onun gibi.
Ben Türkiye'de yaşıyorum. Harbi mi?
Bana ne amına.
<laughs>
6 oldu adam.
Azerbaycan.
Ben de oldum şu an.
Azerbaycan'dan gelirim sen sikerim.
<laughs>
<laughs>
Abi gel.
Atı sürdüğünüzde aşağı sokayım böyle kardeşler.
<laughs>
Ah. Bir saniye geç attım.
Ah be.
Yardı beni ya.
Önce de abi.
Ulti öldürür mü onu? Bir deneyeyim mi?
Onur abi oynayacağım onu. Bekle abi Onur abi çık.
Aa boşa gitti.
Çık çık çık. Ha
Sorry.
Oha, iki tane
ulti boşa gitti.
Abi.
ulti.
Ölmezsen aldık orayı. Tamam. Geldim abi, oynadık.
Yani.
İşte bu be. Bana bile ihtiyacı yok.
Abi tek başımıza yani bir makineyiz biz de ya, anlatabiliyor muyum?
Gördünüz arkadakini.
Kara köpek seni.
İki kere hit kule attım valla.
Oynadık ona.
En sonunda Allah'tan.
Aha.
Tuşu karıştırıyorum. E var benim. Yavaşlattım onu. Güzel. Oo öldü o zaten. Nereye kaçıyorsun kardeş?
Bizim burada ağacı kökten, kralını götten sikerler oğlum.
Nereye kaçıyorsun kardeş?
Bak Azerbaycan'dan geldim ha.
Aynen.
<laughs>
Herkese salam.
<laughs>
<laughs>
Necat sen? Nasıl?
Salon dünya.
Herkese salam gönderdi. <laughs> Oral yaparım.
Oğlum Kürdistan desene. <laughs>
Adam samuray.
İtinayla <laughs> yollar.
25 yaşım.
Onu biliyor musun abi sen? Adamın birisini.
Hangisini? Yalnız <laughs> ekibin hiç hayırlı şeyler bilmiyoruz yani. Nerede böyle boktan işler var hep bizde. <laughs>
Hep Onur abi ya. Bana öğretiyor.
Hep Batuhan'ın yüzünden işte onlar. Benim mi lan bu lan be? <laughs> What the fuck?
Eyvallah.
What's going on, man? Surprise motherfucker.
Bay bay.
Kara köpek seni.
Dur abi. Ya devam devam oynarız.
O da geldi. Gelsene buraya.
Miyamo. Down.
<laughs> Gel Habidu.
<laughs>
Bu Fransa Araplarından.
<laughs>
Ne vuruyorum be? 10 diye vuruyorum valla.
Aa, manası kalmamış onun. O gitti zaten ya.
Evet, o yüzden dedim ya az önce. Demedik ama bu şanssızlık oldu. Bakayım, deneyeceğim bir.
Ultiyi keşke öbürüne atmasam bunu şu an denerdim yani.
Ama aynen.
Buna patlatılır diye.
Ulan kule o kadar minyon var bana ne oldu?
Aha abi. Abi.
Helal sana. <laughs> Bunu aldım geliyorum oraya, hızlandım oğlum. Aa, git durdurmaz onu ya.
Ben gidiyorum yanındayım.
Kara köpek seni.
Adam oynadı ya. Ekip ayrı kaldı ya böyle. <laughs> Ne var ne yok boşaltıyoruz.
Onur abi yardım var mı?
Karizma bir şey söyleyeceğim.
Geliyorum bekle. Bana doğru gel.
Biz bu kuleyi de yakarız gibi geliyor bana ama.
Helal. Base at bence base at. TF gelebilir. Aha geldi zaten buradayım. Tam buna koyayım. Ben ne diyorum bu kart ne?
Sen benim bait'i gördün mü peki? <laughs>
<laughs> Kamil.
Ben öldüm abi.
Aa lan minyona vurdum. Şu büyüyü alayım da kaçayım bari ya.
Olsun, ben orada hata yaptım.
Oo, TF geldi.
Dikkat edin TP aşağıda.
Sıçra. Hı hı.
Geldi.
Ultiyi bastı geldi ama boşa gittim.
Ben geliyorum.
Benim sıçrayı hesap etmedi.
Ben geliyorum abi aşağıya.
<laughs> Yok yok, gelmene gerek yok.
Zature oldu.
Ben döneceğim, bir base atayım. Eşyam bitsin. Bir tık daha rahat oynayayım.
Onur abi oynar mıyız şeye? Gel buraya. İzle abi
TF mi?
Ultim var ama oynarsanız ben de sallarım uzaktan ulti, size yardım olur yani.
plays'ini. Ha? Gelecek o bize. Bekle abi, hiç sanma şu an, bekle.
Gel gel.
Helal.
Gel abi buna.
Gel bunu da alırız.
Son İsmail abi sen öldün.
Aa, Miss Fortune geliyor size doğru.
Boşuna dikkat.
Dön abi dön. MF'i dön.
Kara köpek seni.
Gel gel alırız alırız gel.
Aldım.
Al
Kara köpek seni.
<laughs> Çaldım, kusura bakmayın.
Böyle de olmaz ama ya.
İki tane çaldım.
<laughs>
<laughs> Hem oradan çalarım hem oradan çalarım.
gel gel gel.
<laughs>
Çar çok iyi can çekiyor ya.
Abi 9-0.
Yalnız Batu gördün mü? Orada bizim ölme işi gördün mü?
Batu al al al.
Abi işte böyle plays'ler.
Ölmüyoruz ya.
Ben diyorum ikimizi... Ben önereceğim kendimi ya Faker'ın yerine.
T1 yalvarıyor abi gel diye.
<laughs>
Şeyde hayat yok. Yoksa ben de giderim yani. Bu arada yayına yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
<laughs>
Yayında Gumayushi'nin hocası var.
Dayı hangi rankta oynadığımızı söyledim mi?
Ha, Elo'yu söylemedim ya. Şu an Euro West'te arkadaşlar Diamond Elo. Ama anlarlar zaten. Milyondan 27 gold gelince, 18 gold gelince ne oluyor derler yani.
Ya yeni güncelleme de
Allah!
Ha, yedim, bayağı hasar yedim.
geldi.
Kalkanım yok.
Efe burada değil, dikkat edin. Abi size gelebilir. Ha yok buradaymış.
Gelsin. Gelse ben öttürürüm onu. Şu an korkuyorum ya.
Yok oldu zaten ya. İki vurduk. Aa burada.
Uy. Yavaşlattım onu, ben de yavaşladım. Sersemletmeyi koydum ama oraya ama öldüm. Güzel güzel, Braum'un alması iyi oldu.
Be.
Biz bir tık fazla zorladık. Veremedik yani, ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Fark etmez abi, ben her türlü girerim yani.
Bir gün ayarlayalım o zaman, girelim ya. Böyle bayağı girmedik.
Ben muamele yaparım abi. <laughs> Yerde yatakta ayakta.
<laughs> Ben kalırım oğlum.
Ama abi ben kadınım abi. <laughs>
<laughs> Aha geldim. Geldim ölme. Ananı bacım.
Aa. Altına kadar çıktın, iyi yani.
Abi onlar bize gelecek ha.
Yok cidden harbi kurtulman iyi olmuş.
Bence.
Bize büyük ihtimal bize dönecekler de sıkışmaktan korkuyorum ben de şu an tam olarak. Şurayı itip hemen
Kimin altını
Yok abi.
çıkalım biz.
çıkarmışlar dayı?
Bu bir tane yayıncı var, takipçimiz var diye bizim.
Evet, midi itebiliriz abi. İstiyorsan.
Uy. Alırsın ki onu abi de. Hasar yok onun.
TF geliyor size doğru.
Abi sana oynayacak, oynadım ben.
Oo. TF geldi.
Uslu uslu oynayalım. Dermişim.
Bunu da alırım. Derken iki kişiler.
Allah'tan kurtarmışsın kendini cidden öyle yani. Bu oyun pişmanlık. Bir noktadan sonra artık hani
Abi onu da alırdım her şey gelmese.
Güzel oynadın da ya.
uyuşturucu gibi yani bırakamıyorsun. Bağımlılık yapıyor.
Teemo gelmese alırdım onu da ya. Teemo çok beni bozuyor.
3'e kadar sayacağım. 3.
Güzel.
Hocam çete bak.
Asla yıl.
<laughs> Böyle mi yiyorsun ya?
<laughs> Beni yemiyorsunuz lan cidden. Fransa'dasınız diye. Aa diye merkezindeyiz içinde. <laughs>
Yukarı doğru bakalım mı?
Yukarı ayrancık.
O mantar varmış.
Hoppa. Aman abi. Tam gözüktü orada.
I'm sorry that.
Şeytan tohumladı. Ben
Bu kuleyi almış değil mi bu? Yok. Allah Allah, sen çık bir tane kardeşim ya. Kaç kaç, patlayacak buralar. <laughs> Aman aman aman.
Bak.
TF size doğru geliyor. Dikkat edin.
Asla yıl. Dayanlar geri.
Odaklan.
Nerede? Allah seni bildiği gibi yapsın şeref.
Asla
Ona mantar döşenmiş hep buralara.
Aa,
Ben bir base atayım ya. 3K oldu gold.
ben gayet bu manyak götüreyim.
<laughs> Ebedi bitiyor. Runa'nın belli bir parçaları azaldı. Güzel. Olduğumuz zaman da Allah nasip ederse daha etkili, daha böyle hırslı, daha böyle istekli yayınlar da gelecek. Hem videolar da böyle içerik de çıkabiliriz.
<laughs>
Kötü yakalandı lan ona.
Bunlar FF verirler şimdi gibi geliyor bana ama.
Bir de adam 250k, ben anlamadım yani. Beni ezer diyordum da.
Tamam tamam. Buram buram yardım.
Oy, Timo burada çıktı.
Batu geliyor.
Ateş edelim artık.
Ya ondan çıkalım ya.
Ben öldüm ya.
Kesemeyiz onu.
Buram bu arada.
<clears throat> Çalıya pusmuş şerefsiz.
Çok tank. Bitti mi? Ah be.
Köpeğe sıkmış yani. <laughs>
Oha.
Ejder ruhu müthiş oldu ya.
16 level, daha 14 levelsiniz. Bu nasıl oluyor?
Ne abi?
Ben 16 level olmuşum.
Oha. Farmları çok tek almışsındır hep.
Düşüneceğim ya.
Aynen aynen.
Patlatayım gitsin.
Hala ben yanına geliyorum senin. Ben senden ayrıldım. XP düştü benim ya.
<laughs>
Arma kaç yaşındasın diye. 69.
Babamın öldüğü yaştayım ben.
Aynen mi?
<laughs>
Bugün benim doğum günüm ağlama.
Onu sen annene sor bari.
Söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Kelimeler büyüyor ağzımda.
Gel buraya.
Günahlar.
<laughs>
Ah, mantara döşenmiş baba buraya.
Dur dur dur.
Aa burada. Timo burada.
Aa, tut.
I am not
Adam öldü amına koyayım.
Aa, bunun da bu şeyine sinir oluyorum ya. Dönüyor musun?
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Almayacağım şunu.
Rabadon bitti de dayı onu alacağım ya.
Hadi gel alayım. Aa iyi ya. La gel ben de tutayım bari.
Ama yok olmuyor.
Benim de runağım bitti. Ya Allah.
Onur abi doğum oldunuz Tristan'a. <laughs>
Ben bombardıman mı alsam, Kraken mi alsam?
<laughs>
Bombardıman alıp ondan sonra Kraken alayım.
Evet deliyim.
<coughs>
Ben. Ama orası kalabalık yalnız.
Ben de oraya gelmeye çalışıyorum.
Canları azaldığı zaman da bana haber etmeniz yeterli.
Hazır alamaya.
Ya nasıl bir sütun attın sen TF ya? Adamın bilgisayar kartına bakar mısın Allah aşkına ya? Oy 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 o ne?
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Yalnız hepsi diye. Çok döşendim onlara. Acayip döşendim.
Abi siktiler bizi yani. <laughs>
Ya tecavüze uğradık yani. <laughs> Oyun bitti abi. Net bitti.
Bitti oyun.
Aa kadim geldi.
Bitirelim bitirelim. Bitirelim ya.
Saatler oynuyor. İyice.
Sen Fransa'da elektrik gitmiş miydi ya? Sen bizi mi şekliyorsun hocam yoksa?
Bu adam hepimize istek gönderecek ha.
Evet. Hemen bakıyoruz. Durumlar nedir ne değildir.
Diyorum bu.
Aa, adamların biri AFK bırakmış.
Hasar dağılımları vesaireler, onları bir kontrol edelim. Ondan sonra kaydımızı durduralım. Level atladık ayaküstü. Çok yavaş ilerliyor çok. Eksi almışız. Sağlık olsun, güzel. Hasar 18K vurmuşuz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.